İsmim Yavuz Barasi. bin dokuz yüz doksan dörtte yurt dışına gurbetçi olarak çıktım. O tarihten itibaren sürekli aynı mesleği, aynı işi devam ediyorum. İç sıva ve dış sıva çeşitlerini, her türünü biz hani yapıyoruz. Dış cephe yalıtımının her türlü. Tabii bizim çalışma sistemlerimiz hepsi sistem üzeri çalışıyoruz. Yaklaşık on yıldır kendi firmamı işletiyorum. Kendi firmamı işletiyorum. Sürekli başka firmalarda çalıştım. Farklı firmalarda. Aynı sektörde. on yıl, dokuz on yıl gibi bir süre önce kendi firmamı kurmak istedim. Çünkü kendime güvendiğim için işin her türlüsü mesela ustası olarak yani kendime güvendiğim için kendi işimi kendim yapmak istedim yani. Kurdum, memnunum. E, yaptığım işi severek yapıyorum. Yani bahsettiğim gibi dokuz on yıldır kendi işimi yapıyorum yani. Bizim firmamız iç sıva olarak kara sıva dediğimiz yani şu anda yaptığımız işi kara sıva olarak yapıyoruz. Alçı sıva yapıyoruz. Dış sıva olarak da dış cephe yalıtım, Brandschutz dediğimiz yani bu dış cephe yalıtımda taş yünü olarak da kullandığımız bir malzeme. Bunları yapıyoruz. Biz bir proje için aldığımız tekliflerde zaten ücretsiz olarak biz müşterilerimizi bilgilendiriyoruz. Gerekli formlar dolduruluyor, anlaşmalar yapılıyor. Ondan sonra müşterinin isteğine göre iş yapıyoruz. Yani bizim hangi alan olursa olsun yani bu tür yaptığımız meslek üzerinde tabii müşterinin isteğine göre gerekli işlemler yapılıyor başlangıçta. Anlaşmamız sonlandığı zaman işe başlıyoruz. Yani bizim yapmamız gereken işi yapıyoruz. Ön tabii Çalışmalarda herhangi bir ücret e, talep etmiyoruz yani biz müşterilerden. Bizim yaptığımız sıva çeşitlerinde kara sıva dediğimiz şu anda çalıştığımız kum ve çimento karışımı tabii hazır malzeme geliyor yani. Bunları kullanıyoruz. Tabii bunun işe başlamadan önce ön çalışmaları var, bunun filesi var, serpmesi var. Bunları önce işin sağlamlığı için, kalitesi için bunları kullanıyoruz. Alçı sıvada da bizim Grundierung dediğimiz, yani önce bir Grundierung yapılabilir. Ondan sonra beton bölmelerde mesela beton kontak çekiliyor. Ondan sonra alçı sıva işlemi yapılıyor. Biz yaptığımız işlerde yani kendimize güveniyoruz. İşin kalitesine. Bugüne kadar bizim aldığımız projelerde, müşterilerde herhangi bir şikayet duymadık. Yani bir sıkıntı yok yaptığımız işlerde. Yaptığımız bütün işlerde zaten beş yıl garanti veriyoruz. Bizim çalıştığımız malzemecilerin de yani bize, bize yönlendirilen, gönderilen malzemenin de kalitesi var. Biz sistem çalıştığımız için tanınmış markalarla çalışıyoruz yani malzeme olarak. Yalıtım işlerinde mesela dış cephede, dış cephe yalıtımda tabii bunun ön çalışması var. Bunun e, neme karşı, su çekmemesine karşı bizim Wasserdichtung dediğimiz ön çalışmaları yapıyoruz. Birçok müşterinin e, bazı şeylerden haberleri olmadığı için büyük şirketlerin var, şart koşuyorlar ama şahıs işlerinde birçoğunun haberi olmadığı için, bilgileri olmadığı için biz bilgilendiriyoruz yani bunları. Şu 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 sorunlar oluşabilir yani ileriki zamanlarda. Tabii biz müşterilerimizi bilgilendiriyoruz yani. Projenin başlangıcı biz zaten şirketlerin mühendisleriyle diyalogtayız her zaman. Gerekli bilgileri, paylaşımları aramızda yani paylaşıyoruz yani. Bizim yapmamız gereken şeyleri tabii kendileri sunuyor. Onların bilmediklerini biz teklif ediyoruz. E, projenin başlangıcından sonuna kadar zaten biz aynı ortamda beraber çalışarak yani sonlandırıyoruz yani. Firma olarak genelde e, kurumsal firmalarla e, çoğunlukla yani yüzde seksen kurumsal firmalarla çalışıyoruz. Yüzde otuz e, yani müşteri potansiyelimiz e, küçük e, şeylerdir, bireysel firmalardır veya da şahıslardır yani. E, bizim firmamızın e, başarısı yaptığımız işin kalitesidir. Yaptığımız işlere güveniyoruz. Bizim yaptığımız her iş ikinci bir işi getiriyor. E, müşterinin memnuniyetinden bizim e, reklamımız yaptığımız işin kalitesidir yani.
Bizim Almanya genelinde normalde çalışıyoruz ama ağırlıklı olarak Bremen, Hamburg, Hannover, Osnabrück, Oldenburg bu bölgelerde ağırlıklı çalışıyoruz. Ama e, tabii büyük teklifler geldiği zaman e, biz şehir seçmiyoruz. Almanya genelinde de çalışıyoruz yani. Bizim şu anda on kişilik bir ekibimiz var. E, tabii büyük projeler çıktığı zaman e, biz e, ekip sayısını e, çoğaltıyoruz yani. Daha fazla eleman işe alıyoruz. Ee, bizim e, bize çalışan e, ek firmalar var, yani başka firmalar var yani bize. E, büyük işte projeler aldığımız zaman beraber yürütüyoruz yani. Biz e, haftanın altı günü e, büyük projeler geldiği zaman, büyük işler geldiği zaman çalışmak zorunda kalıyoruz. Yani biz altı gün, haftanın altı günü. E, tabii işin e, şeyi düştükçe tabii haftanın beş günü yeterlidir. Yani yaptığımız bir işlerin e, zorluğuna göre, ağırlığına göre, çalışan elemanların da çalışma isteğine göre biz haftanın dört günü, beş günü iş olduğu zaman biz çalışıyoruz. Bizim e, beraber çalıştığımız müşterilerin e, bugüne kadar hiçbir e, şikayet duymadık. Yaptığımız işlerin arkasındayız. Biz yaptığımız her işe beş yıl garanti veriyoruz. E, her zaman diyalogtayız. Çalıştığımız şirketlerle olsun, şahıslarla olsun yani. Ee, bizimle çalışanların e, bizden memnun kalacağından eminim. Yaptığımız işlerin kalitesinden dolayı eminim ki bugüne kadar şikayet duymadık, duymayız da.